İzmir'de belediye ve işçiler uzlaştı. Son dakika haberi. Grev sona erdi ve A Haber muhabiri Sefer Ayçe de telefon hattımızda ayrıntıları aktaracak. Seni dinliyoruz Sefer.
Evet, İzmir'de yedi gündür süren grev az önce sona erdi. DİSK Genel İş İzmir bir, iki, üç ve dokuz nolu şubelerde örgütlü yirmi üç bin enerji, İzenerji, İzelman ve Egeşehir A Ş'nin işçisinin grevi yedinci gününde bugün bitti. İzmir Büyükşehir Belediyesi bürokratları ve SODEM'in sen dün gece sendikaya ilettiği yüzde otuz zam ve yüzde on dokuzluk enflasyon farkı da kabul edildi. Evet, az önce dediğimiz gibi yedi gündür grev devam ediyordu. yirmi üç bin işçi grevdeydi. Yaklaşık üç bin personeldi şu anda grevdeydi ve biraz önce bu anlaşma sağlandı Can Okanar. Dediğim gibi DİSK, Genel İş, İzmir bir, iki, üç ve dokuz nolu şubelerde örgütlü yirmi üç bin İzenerji, İzelman, Egeşehir A Ş işçisinin grevi yedinci gününde sona erdi ve dün akşam teklif edilen ve yüzde otuzluk zam ve yüzde on dokuzluk enflasyon farkı kabul edildi ve bugün itibaren de işte otobüsler biraz e, bir saat sonra seferlerine başladı. Yani İzmir'i rahat bir nefes aldı diyebiliriz artık, çünkü günlerdir yolda trafikte olsun, çöp sorunu olsun, hijyen sorunu olsun ve aynı zamanda şunu altını çizmek istiyorum. Bayram, yarın Arife ve dediğiniz gibi kurban kesim noktaları İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. Denetim yerleri İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. Büyük bir kaos bekleniyordu İzmir'de ve ivedi bir şekilde bu grevin sona ermesi gerekiyordu ve bu grev de sona erdi ve dediğim gibi yüzde otuzluk ve yüzde on dokuzluk bir zam kabul edildi. Şu anda da artık e, İzmirliler rahat bir nefes aldı diyebiliriz Can Okanar.